Su kalitesi, yumurta veriminin ve sağlığının gizli anahtarıdır. Yumurta tavukçuluğunda su hijyeni büyük önem taşır. Çünkü tavuklar, yemden 2 kat fazla su tüketir. Su kalitesindeki en küçük bir düşüş, hızlıca yumurta verimini azaltır ve hayvanların sağlığını olumsuz etkiler. Bu yüzden suyun temizliği ve hijyeni, üretimin temel taşlarından biridir. Biyofilm. Su hatlarındaki gizli patojen yuvası. Su hatlarında biyofilm, bakteriler, mayalar ve diğer mikroorganizmaların salgıladığı jelimsi koruyucu bir tabakadır. Bu yapışkan katman, içinde E. coli, Salmonella gibi tehlikeli patojenleri barındırır ve bulaşma riskini artırır. Geleneksel klorlama gibi dezenfektanlar biyofilm tabakasına nüfuz etmekte zorlanır, bu yüzden temizlik ve sanitasyon etkisiz kalır. Biyofilm suyun akışını yavaşlatır, ayrıca suyla verilen vitamin, aşı ve ilaçların etkisini ciddi şekilde azaltır. Bilimsel çalışmalar gösteriyor ki, biyofilm dezenfektan direncini 1000 kata kadar artırabilir. Tavuk su hatlarındaki en yaygın biyofilm bakterileri. Biyofilmde en güçlü ve baskın formu oluşturan Pseudomonas türleridir. Bu bakteriler, diğer tüm mikroorganizmaları koruyan kaygan bir tabaka oluşturur. E. coli ise biyofilm içinde kolayca hayatta kalır ve kolibasiloz ile performans kayıplarına neden olur. Stafilokoklar, özellikle suluk uçlarında sıkça bulunur ve dayanıklı karma biyofilm toplulukları oluşturur. Enterokoklar, dışkı kontaminasyonunun göstergesi olup uzun süreli biyofilmlerde ısrarcıdır. Salmonella türleri biyofilm içinde aylarca yaşayabilir, bu da uzun vadeli gıda güvenliği riski yaratır. Koliform bakteriler besin açısından zengin biyofilm ceplerinde gelişir. Campylobacter baskın olmasa da biyofilm içinde serbest suya göre çok daha uzun süre dayanır. Son olarak, maya ve mantarlar özellikle eski sistemlerde yapısal katmanlar oluşturarak bakteri topluluklarını stabilize eder. Klordioksit, tavukçulukta su hatlarının sürekli sanitasyonu için yeni standart olarak öne çıkıyor. Geleneksel klorun aksine, pH değişikliklerinden etkilenmeyerek her koşulda güvenilir dezenfeksiyon sağlar. Biyofilm yapısını parçalayarak su hatlarının temiz kalmasına ve patojenlerin azalmasına yardımcı olur. Hayvanlar kümes içindeyken kullanıma uygundur ve hayvan sağlığına zarar vermez. Ayrıca, daha az koroziftir ve kloramin gibi zararlı yan ürünler oluşturmaz, böylece su sisteminin ömrünü uzatır.
Perasetik asit, kümes boşaltıldığında biyofilmi tamamen çözmek için güçlü bir şoklama silahıdır. Çok hızlı ve geniş spektrumlu oksitleyici olan perasetik asit, bakteri, virüs ve mantar gibi tüm patojenlere karşı etkilidir. Kümes boşaltıldığında su hatları yüksek konsantrasyonda perasetik asit ile şoklanarak biyofilm ve organik tortu tamamen ortadan kaldırılır. Çevresel açıdan avantajlıdır, bozunma ürünleri su, oksijen ve asetik asit gibi tamamen zararsız maddelerdir. Durulama sonrası kalıntı riski yoktur. Perasetik asit, su hatlarını sıfırlamak ve yeni bir döneme temiz bir başlangıç yapmak için vazgeçilmezdir. Çift eksenli su hijyeni protokolü, sürdürülebilir performansın temeli. Protokol 1: Şoklama. Her dönem sonunda perasetik asit ile su hatlarını sıfırlayın. Bu işlem, yerleşik biyofilmi ve organik tortuyu tamamen çözer. Protokol 2: Sürekli sanitasyon. Hayvanlar varken klor dioksit ile suyun mikrobiyal kalitesini sürekli koruyun. Patojen yükünü kontrol altında tutar. Su kalitesi izleme. Su pH'sı, sertliği ve demir içeriği düzenli olarak test edilmelidir. Bu parametreler dezenfektan etkinliğini doğrudan etkiler. Sonuç: Biyofilm yönetimi ve modern dezenfektan kullanımı, daha sağlıklı sürüler, daha yüksek yumurta verimi ve daha güvenli gıda üretimi anlamına gelir.